Hocam selefiler veya selefilik deyince ilk akla tekfir gelir ve insanlar size tekfirciler diye bahsediyor. Sizler tekfirci misiniz?
Evet. Yani hakikatte tekfirci olmuş olsaydık bile biz tekfirciyiz demezdik yani. Bugün mesela harici olan, hakikate harici olan insanlar bile biz hariciyiz demiyorlar. Yani bu anlamda siz hakikate getiren tekfirci olan, daha doğrusu tekfirde aşırı olan, kime sorarsanız sorun bunu kabul etmeyecektir yani. Hangi tekfirin hakiki, hangisi tekfirin haksız olduğunu ya da kimlerin...
Yani tekfirci olsak da tekfirciyiz demeyiz mi diyorsunuz hocam?
Hayır, hayır, onu kastetmiyorum. Şunu söylüyorum. Yani tekfirciler biz tekfirciyiz demiyorlar. Çünkü bu kötü bir sıfat ve kimse kendisindeki bu kötü sıfatı kabul etmiyor.
Evet.
Yani insanlar kendisinin tekfirci olduğunu kabul etseler dönerler bundan. Çünkü bu kötü bir şey yani. Tabii ben bununla haksız olan tekfiri kastediyorum. Yoksa tekfiri tabii ki şer'i ahkamlardan bir ahkamdır. Ve dinde de çok önemli bir yeri vardır yani. Bunu kastetmiyoruz ama işte tekfirci derken genelde biz haksız tekfiri kastediyoruz. İşte neyin haklı olduğunu, neyin haksız olduğunu avam anlayabilecek durumda değil. Yani insanlar bize neden tekfirci diyorlar? Mesela biz ölülerden yardım istemenin şirk olduğunu söyleyince, ki bu toplumda çok yaygın, İnsanlar bu sefer bizim tekfirci olduğumuzu söylüyorlar. Ya da hakimiyetin sadece Allah'a verilmesi meselesini konuştuğunuz zaman insanlar işte tekfirci diyorlar. Yani biz tekfirci miyiz değil miyiz meselesinin ilmi bir zeminde tartışılması lazım. Halk da tabii ki şey değil. Yani halk da tabii ki bu ilmi zemini tartabilecek durumda değil. Bu konuda tabii ki üslup problemler olmuş olabilir. Yani selefilerin, bazı selefilerin halkla davetinde ve iletişimde problemler olmuş olabilir. Ve bu sebeple halk bizi ve işte bazı selefi grupları böyle yaftalıyor olabilir. Bunu şey olarak değerlendirmek lazım. Yani hakikatte biz tekfirci miyiz değil miyiz ayrı bir olay ama üslubumuzdaki problem tabii ki de şey edilebilir. Yani gözden geçilebilir. Bu konudaki hatalar dillendirilebilir yani.
Evet.
Konuşulabilir.
Peki hocam mesela sizlerin şirk ve küfür olarak görmüş olduğu eylemleri yapmış olan insanları tekfir edince, yani onları tekfir ederkenki amacınız İslam'a olan saygınızdan dolayı mı veya İslam'a olmuş olan bağlılığınızdan dolayı mı onları İslam'dan uzaklaştırmak amacıyla mı tekfir ediyorsunuz? Yani tekfir edilince aslında asıl sebebiniz İslam'a olmuş olan saygı ve sevdanız mı? Bu sebepten dolayı mı tekfir ediyorsunuz?
Ya öyle değil.
Yani bir insan niye tekfir edilir?
Öyle değil. Şimdi mesela tekfir dediğimiz gibi yani
Ya da mesela size biraz daha böyle tekfir etmek için bahane arayan insanlar gözüyle bakılıyor.
evet.
Siz bahane mi arıyorsunuz insanları tekfir etmek için?
Ya hayır, hayır, biz insanları yani cehenneme sürüklemek, yani insanlar kafir olsunlar, işte neuzubillah annem kafir, babam kafir, bazıları bizi tarif ettiği gibi böyle demiyoruz. Yani çevremizdeki insanları da böyle hakikati böylelerse böyle görünce gerçekten üzülüyoruz. Yani bizler insanların kafir olmalarını değil, yani kafirlerin sayılarının onların karaltısını değil, Müslümanların sayılarının, Müslümanların karaltısının çoğaltılmasını istiyoruz.
Evet.
Yani eğer biz insanların kafir olmalarından ya da kafir olmalarını istemekten hoşlanan insanlar olmuş olsaydık, insanları davet yapmazdık. Yani bırakalım insanlar kafir olsunlar.
Ama hakikatte biz tabii ki böyle inanmıyoruz. Yani ama tekfir dediğim gibi biraz önce de şer'i bir hüküm. Bu şer'i hükmün uygulanması lazım. Tekfir ahkamına mesela taalluk eden şeyler var. Bunlar da ancak tekfir ahkamıyla beraber ortaya çıkıyor. Mesela bir adam kafirse siz mesela ona kız veremiyorsunuz. Öldüğü zaman cenaze namazını kılamıyorsunuz. İşte size mirasçı olamıyor. Mirasçı pozisyondaysa siz ona mirasçı olamıyorsunuz.
Evet.
Böyle ahkamlar var. Ve bu ahkamlar tekfir ahkamının üzerine biniyor yani. Yani bir adam mesela işte diyelim ki Müslüman değilse o adamla sizin gerçekleştirdiğiniz ilişkilerde bazı noktalarda şeriat bunu engel koymuş yani. Sizin bu engelleri göz önüne almanız lazım. Ama mesela sokakta geçen insan işte kafir midir değil midir? Biz tabii ki bununla ilgilenmiyoruz. Yani biz kafir ya da Müslüman dediğimiz insanlar ilişkiye girdiğimiz belli bir hukuk oluşturabileceğimiz kimseler. Bu hukuklar da Müslüman ve şeriat Müslüman ve kafir ayrımı yaptığı için bir adam kafirse biz ona kafir diyoruz.
Kafir demiş olduğunuz insanlara üzülüyor musunuz?
Yani tabii ki üzülüyoruz. Tabii ki üzülüyoruz. Yani biz insanlara kafir derken bundan memnun değiliz. Bunu çok kullanan insanlar da değiliz. Yani sen kafirsin, o da kafir, bu da kafir. Sana kafir demen de kafir. Bu replik son zamanlarda çok meşhur olmuştu.
Evet.
Evet. Yani biz böyle insanlar değiliz. Ama dediğim gibi yani bizim ilişkilerimizde şeriat mesela Kur'an'da hemen Bakara suresinin ilk 20 ayetinde Allah Subhanahu teala insanları üçe ayırıyor yani. Yani eğer bu bir ayrımsa, bu bir ayrımcılıksa bu ayrımcılığı Allah yapıyor yani. Ve hem de kitabının başında yapıyor. Önce müminlerin özelliklerinden bahsediyor, sonra kafirlerden bahsediyor, sonra münafıklardan bahsediyor. Ve Allah insanları üç kısma ayırıyor. Ve bu üç kısma terettüp eden hükümler var. Ve Allah kitabında yani pek çok ayette bu hükümlerden bahsediyor. Yani biz insanların tamamına mesela Müslüman dediğimiz zaman problem çözülmüş olmayacak. Çünkü dediğim gibi yani sizin şeriatın buna terettüp ettiği bazı meseleler var. Bu meseleden tahakkuk etmesi için iman ehli iman ehli, küfür ehli küfür ehli denmesi gerekiyor yani.